İzmir'de çevirmeye selam olsun.
Şu üzerinde yaşadığımız toprak parçasında öyle büyük ahlaksızlıklar, öyle büyük çarpıklıklar dönüyor ki yerin altı sanki bizim bu yaptığımız çirkinlikleri yıllardır içine attı ve en sonunda da öfkesini bu şekilde bizlere kustu deprem ile. Biz yıllardır anlatıyoruz, yıllardır dilimizde tüy bitti, kendimize, topluma çeki düzen vermeliyiz, böyle gitmez diye. Bakın ipin ucunu kaçırıyoruz. Artık bir yerde Rabbimizin öfkesi bizlerin üzerine hücum edecek diyoruz. Bizler bunları anlatırken yine işin ucunu dine bağladın. Önlem almak gerekmez mi? Önlem al dostum, al. Önlemini al. Ama ipin ucunu da kaçırma. Yaradan'ın işine karışma. Emir ettiği hayatı adam gibi yaşa dedik. Bizler bunları derken bizlere yobaz diyenler dün deprem esnasında Allah Bismillah çekmeye başladılar. Hiç düşünmez misin ki sen doğurduğun çocuğun sözünü dinlesin istersin. Senin sözünden çıkmasın istersin. Seni yaradan aynı şekilde sözünü dinlemeni istemez mi? Bunu hiç mi düşünmezsin? Bizler bunları söylerken öyle işkembeden mi konuşuyoruz zannedersin? Buna dikkat etmediğimiz sürece bu bir uyarıydı. Bunun sonrasında olacak, emin olun, daha büyük ve yıkıcı olacaktır. Deprem bilimcilerin söylediği gibi bir sistematiği var. Kimse bunu inkar etmiyor. Ama her işte olduğu gibi bu işin de bir maneviyatı var. Maneviyatını ihmal ettiğimiz sürece biz o bahsettiğimiz bilimi dahi anlamayacağız.